Evet, kıymetli hemşehrilerim, değerli katılımcılar, yine aslında uzun bir emeğin sonucu güzel bir anda buluşuyoruz. Bazen yaptığınız işler vardır. Sonucu bu ana ulaştığında ve sonrasında insanları mutlu ediş biçiminde böyle kıymetli bir aracılığı başardığınızda gerçekten çok büyük bir manevi huzur hissedersiniz. Şu an İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve İstanbul Vakfı olarak bizler başlattığımız bu sürecin o açıkçası huzurunu yaşıyor durumdayız. İstanbul Vakfımızın 3. Yıl olarak tamamladığı aslında kurbanda vatandaşlarımızın kurban bağışlarını alarak konserveye dönüştürerek insanlarımıza ihtiyacı olan vatandaşlarımıza yine İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin eliyle eriştirilmesi sürecinin şu anda konserveye dönüşmüş haliyle İstanbul Büyükşehir Belediye'miz depomuzdan sevkiyatının başlangıç anındayız. Bugün baktığımızda Türkiye'mizin açık ara en büyük sorunu ekonomi ve artık %80-85 oranında vatandaşlarımız geçim sıkıntısından, hatta beslenememekten, hatta ihtiyaç duyduğu acil gıdaları alamamaktan bahsetmekte ki bu oran ne yazık ki İstanbul gibi metropollerde daha büyük sıkıntılı sayılara ulaşmakta. İstanbul'da özellikle sofralarına et girmeyen, sağlıklı ve insanları geliştiren, besleyici gıdaya erişemeyen yüz binlerce ailemiz var. Bu bizim tespitlerimiz sonucu söylediğimiz ne yazık ki gerçek rakamlar. Bebekler süte ulaşamıyor. Henüz gelişme çağındaki çocuklar, gençler ne yazık ki evlerde, sofralarında bu besleyici gıdalara erişemiyorlar. Böylece açıkçası biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak göreve geldiğimiz ilk günden itibaren bu sıkıntıyı dert edinen ve bunu ekonomi Büyükşehir Belediyesi'nin sorunu değildir demeden ilave hangi metotlarla daha büyük katkıları nasıl sunabilirizin arayışına geçtik ve bugün en önemli görevimiz saydığımız bu alandaki farklı hizmetlerimizle birçok dayanışma projesini yaşama geçirdik. Halk süt, askıda fatura, anne kart, yeniden doğan bebek paketi, anne bebek destek paketi, öğrenci burslarımız ve son dönemde hayata geçirdiğimiz lokantalarımız, kent lokantalarımız bunlardan bir kısmı. Baktığınızda Halk süt niye ihtiyaç duyuluyor ve niye artık 180 bine yakın çocuğumuza erişiyor? Ya da bugün yine baktığınızda artık 500 bin faturalara doğru giden askıda fatura niçin ihtiyaç duyuluyor? 2018 itibariyle konuştuğumuz ekonomik sıkıntı 2019'da yerel seçimde de gündemdi ve sonrasında pandemi tabii hayata bambaşka bir sorunlu bir süreç oluşturdu ki bu dönemde de ne yazık ki ülkemizde uygulanan politikalar vatandaşlarımızı olabildiğince yalnız bıraktı. Ama biz bu süreçte ortaya koyduğumuz kabiliyetlerle bahsettiğimiz bu ortaya koyduğumuz yeni uygulamalarla neredeyse artık yüz binlerce diyeceğimiz 1,5 milyonu aşan haneye bir şekilde dokunan yardımlaşma ağlarını oluşturmuş olduk. Tabii burada geleneklerimizi, göreneklerimizi, inancımızı hiçbir zaman bir şekilde gündemde tutarak ve ona uygun bir biçimde bütün uygulamalarımızı yaptık. Bu da neydi? Elbette ki veren elin alan eli görmediği ve hiçbir vatandaşımızın, hiçbir hanenin, hiçbir çocuğumuzun asla rencide olmadığı bir sistemle yardımlaşma sürecini başardık. İslam dini dayanışmayı, kardeşliği, birlik ve beraberliği öğütlüyor. Dolayısıyla dinimizin de gereği olan bu anlayışla ortaya koyduğumuz bütün bu faaliyetlerde sizler de şahitsiniz ki 3 yıl boyunca ne bir fotoğraf görebilirsiniz ne de bir vatandaşımızın rencide edildiği bir anı görebilirsiniz. Bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizim hizmet anlayışımızda şu realite var. Biz bugün sorumluluğumuzu yerine getiriyoruz. Tabii ki ülkeyi yönetenlerin bir başka sorumluluğu daha var. Ülkede yoksulluğu bitirmek. Yoksulluk bittiğinde elbette bizler o zaman ülkemizde başka şeyleri konuşuyor oluruz. Ama bugün yoksulluk var ise bizler de bu sürecin çözümüne katkı sunmak durumunda olan yöneticileriz. Kurban sürecinde de açıkçası ben çok ümitliydim. Ortaya koyduğumuz yine kabiliyetle arkadaşlarımızın her anı titiz bir şekilde örmesiyle İstanbul'a ait, İstanbul Büyükşehir Belediye'mize ait İstanbul Vakfı üzerinden binlerce insanımızın 3 yıldır açıkçası kurban bağışını alıyoruz ve bütünüyle ibadetimize uygun bir biçimde kesimleri yapılıyor ve gördüğünüz gibi burada hem kesilen kurbanlardan Konserve elde ediyoruz, kavurma yapıyoruz. Hem aynı zamanda işkembe çorbamız var, kemik suyu var. Yani burada ortaya koyduğumuz ürünlerle aslında insanlarımızın evine sadece bir gıda değil, aynı zamanda o evdeki çocuklarımızın, ailelerin gelişimine katkı sunacak ürünleri hazır hale getiriyoruz. Bu bir emek süreci. Neredeyse baktığınızda dağıtımıyla beraber yaklaşık 3 ayımızı, 3,5 ayımızı alan çok titiz bir çalışma. Hem dini vecibelerini onların adına titizlikle, belki yaşayacakları zorlukları da onlara yaşatmadan, çünkü megapolde İstanbul gibi bir kentte bazen ibadetlerimizi yerine getirmekte de kurbanla ilgili zorluk alanları söz konusu. Bu noktada da onlara destek olarak bu sonuca erişiyoruz. Bugün baktığımızda yaklaşık 43,5 milyon liraya aşan bir bağış elde ettik ve bugün de ortaya konan 232 bin konservemizi yola çıkartıyoruz ve ailelerimize ulaştırıyor olacağız. Ben şöyle bir geçmişe baktığımızda yaklaşık olarak aslında biz 550-580 bine yakın eve 3 yılda konserve ulaştırmış olduk. Bu da çok değerli bir başarı haline geldi diyebilirim. Amacına ulaştı. Bunun daha da büyüyerek bir geleneğe dönüşmesini, bugün başlattığımız bu hamlenin çok daha büyük sayılara ulaşacağını bugünden görüyorum. Hem insanlarımızın ibadetlerine kolaylık, hem bugüne dönük gereğini yerine getirmek ki kurban eti zaten paylaşılması büyük oranda maksadıyla gerçekleştirilen bir ibadet. Bu yönüyle de çok çok değerli bir işi başardığımızı görüyorum. Yani şu anda bu konservede orada belki kazanda kaynayan binlerce insanımızın bağışladığı etlerin birbirine lezzetinin karıştığı bir biçimde yine 232 bin haneye dağılacak ve o lezzetle insanlarımız buluşacak. Çok çok mutluyuz. Bütün emek veren arkadaşlarımıza, burada bulunan hem Gökhan Bey'e ve aynı zamanda Genel Sekreterimize, İstanbul Vakfımızın değerli Genel Müdürüne ama olmayan arka planda birçok insanımıza yürekten teşekkür ediyorum. Şu anda aramızda olmayan hem Allah kabul etsin bağışlayanlara hem de afiyet olsun kıymetli hemşehrilerimize. Fotoğrafı genişletelim burada. Arkadaşlar, firma sahiplerimiz Ufuk Bey buyurun. Evet.
Buradayız başkanım.
Teşekkürler.
Evet. Bunu mu arabaya götürüyor?
Koş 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 koş. Koş. Oraya çek.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.